Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle bu kanaldaki ilk videom bu. O sebepten biraz heyecanlıyım, kusuruma bakmayın. Bugünkü konumuz arkadaşlar akaryakıt. Akaryakıtla ilgili ne anlatacağız? Ucuz akaryakıt alınır mı, alınmaz mı? Akaryakıtı neye göre almalıyız? Akaryakıt sektöründe özellikle o pazarlama harikaları neler? Hani bilmediğiniz. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu arada ismim Suat. Ben de bir akaryakıt sektörü çalışanıyım aynı zamanda. Şimdi arkadaşlar akaryakıt fiyatları aldı başını gitti biliyorsunuz. Günden güne sürekli zam geliyor. İşte 2 günde bir, 3 günde bir ve araç kullanıcıları, araç fiyatları zaten uçup gitti. Akaryakıt alım yönünden de insanlar sıkıntıya girmeye başladılar. Yani ben daha çok bugün şundan bahsedeceğim. Ucuz akaryakıt alınır mı? Ne şartlarda alınır? Bunlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım size. Şimdi öncelikle olarak bu akaryakıt sektörünün pazarlama harikalarından bahsedeyim biraz. Şimdi istasyonlara gittiğinizde arkadaşlar normal motorinle veya normal dizelle Euro dizel diye bir fark görüyorsunuz. Bu biraz pazarlama aldatmacası. Neden pazarlama aldatmacası? Bundan bahsedeyim. Yaşı yeten arkadaşlar bilir. Önceden kırsal motorin diye bir şey vardı. Yani bir akaryakıt türü vardı. Bu kırsal motorin sonradan kalktı. Neden kalktı? Kırsal motorindeki kükürt oranı yüksek olduğu için aslında motorun içerisinde veya deponun içerisinde kurum yaratıyordu. Bu sebepten dolayı Avrupa standartlarına uygun olmadığı için Avrupa'ya uyum çerçevesinde bu üründen vazgeçildi. Aslında şu anda istasyonlardan satın aldığınız normal dizel olarak geçen akaryakıt zaten Euro dizel. Peki size Euro dizel olarak satılan ürün ne? Size Euro dizel olarak satılan ürün istasyonlarda katkılı motorinler. Katkılı motorinlerde normal dizele göre içerisine işte performans arttırıcı veya motor temizleme özelliği olan katkılar ekleniyor. İstasyonlarda yani akaryakıt firmaları bunları reklam olarak kullanaraktan işte yakıt verimliliği, motoru temizleme özelliği vesaire işte Euro dizel adı altında satılıyor. Fakat normal aldığınız dizeller de Euro dizel. Birincisi bu. İkincisi yine reklamlarda mesela akaryakıtı şuradan alırsanız işte %5'e kadar %10'a kadar işte tasarruf edersiniz. Şöyle olur böyle olur vesaire. Ben size aynı zamanda şundan da bahsedeyim. Akaryakıt istasyonlarında veya dağıtıcılarda şöyle bir durum var. Bütün firmaların her yerde tesisleri yok. Doğal olarak da akaryakıt sektöründe dağıtıcılar arası ticaret diye bir durum var. Bu ne demek? Örnek veriyorum, Karadeniz bölgesine baktığınız zaman Shell'in tesisi yok. Shell Karadeniz bölgesindeki veya yani doğu tarafın özellikle işte Van, Ağrı tarafına doğru buradaki istasyonları nereden akaryakıt ikmalini sağlıyor?
Rakip firmalardan satın alıyor veya rakip firmaların depolarını kullanıyor. Doğal olarak da aslında akaryakıt istasyonlarından aldığınız ürünlerin birçoğu direkt dağıtıcı firmanın kendi tesisinden çıkmamış olabilir. Yani örnek veriyorum, sizin Total'den aldığınız bir ürün basit bir örnekle petrol ofisinden alınmış olabilir. Markaların bu sebepten dolayı aslında sattıkları akaryakıt farklı değil. Neden? Katkılı motorinde de zaten yanlış hatırlamıyorsam 2-3 tane civarı katkı var. Ve bunların hepsini bir arada kullanamıyorsunuz. Bu katkıların çok çok ekstrem yararı var mıdır? Burası tartışılır. Yani bu teknik tarafını bilmiyorum açıkçası. Fiyat pahalılığından sonra şehirler arası yollarda bilirsiniz o istasyonları. Adını sanını duymadığınız markaların istasyonlarını görürsünüz. Bu istasyonlardan yakıt alınır mı alınmaz mı? Çünkü baktığınız zaman uzun vadede özellikle uzun yol şoförleri veya uzun yol araç sahipleri için 50 kuruşluk bir fark ay bazında veya yıl bazında size toplamda büyük bir tasarruf ettirebilir. Peki bu istasyonlardan yakıt alınır mı alınmaz mı? EPDK tarafından yapılan açıklamada ucuz akaryakıt alabilirsiniz. Neden alabilirsiniz? Ülke içerisinde artık yurt dışından girme, Irak'tan, Gürcistan'dan falan istasyonlarda bu tarz kaçak akaryakıt dönemi bitti arkadaşlar. Hem EPDK denetimlerini sıklaştırdı hem de zaten bu kaçak akaryakıtın önüne geçmek için ulusal marker diye bir şey var akaryakıtın içerisinde. Yani akaryakıt daha ülkeye girerken içerisine belli oranda belli bir karışım ilaç katılıyor. Bu ilaç sayesinde de istasyonlara denetime gidildiğinde akaryakıttan numune alındığında ve cihaza okutulduğunda ulusal marker olup olmadığı net tespit ediliyor. Eğer ki istasyondaki akaryakıtta ulusal marker çıkmazsa bu tank mühürleniyor arkadaşlar. Yani bu basit bir işlem değil böyle. Ve o bahsettiğimiz küçük dağıtıcılarda da denetimler çok sık olduğu için özellikle ulusal marker testleri gerekli yetkililer tarafından zaten yapılıyor. Peki şimdi baktığınız zaman bir kurumsal firmayla bu küçük firmalar arasında fiyat farkları var. Bu neye göre oluşuyor? Şimdi şunu da diyebilirsiniz. Ya madem bu kadar ucuza satılıyor, bu kadar ucuza satılsa Shell de satar, Opet de satar, bilmem kim de satar. Şimdi arkadaşlar akaryakıt sektöründe genel durum bayilik üzerine gidiyor. Yani istasyonların birçoğu Dağıtıcıların kendilerine ait değil. Bu bir. Bir ikincisi fiyat belirleme kısmında maliyet durumu da var. Neden maliyet durumu var? İstasyonlar kurumsal firmalarla anlaştıkları zaman belli bir oranda maliyetleri artıyor. Bayi de kendi maliyetlerini ekleyip pompa fiyatına ekliyor. Küçük istasyonlarda genel olarak, yani küçük dağıtıcılarda diyeyim, genel olarak böyle bir kurumsal yapı olmadığı için, böyle bir reklam prosedürü de olmadığı için çevre istasyonlarla rekabet edebilmek adına fiyat olarak bir tık daha ucuza satabiliyorlar. Şimdi genelde internette baktığınız zaman kullanıcı yorumları olarak şöyle bir şey göreceksiniz. İşte ben şu markadan aldım, aracımın yakıt sarfiyatı düştü veya işte yakıt performansı yükseldi. Bunların birçoğu psikolojik öncelikle. Neden psikolojik? Zaten yakıt aynı yakıt. Yani yakıtta bir farklılık yok. Ama hani bu performansı etkileyen unsurlar yok mu? Var. Biraz onlardan bahsedeceğim size. Şimdi marka bazında söylemiyorum. Bu söyleyeceğim şey istasyon bazında. İstasyonlarda özellikle kurumsal firmalarda tank temizliği yapılması birçok kurumsal firmada mecburi. Doğal olarak da bayi o dağıtıcıyla sözleşme imzaladığı zaman zaten bu şartları kabul ediyor ve bu şartları yerine getirmediğinde ağır yaptırımları var. Küçük dağıtıcılarda genelde böyle şartlar yok ve devletin de zaten bu noktada çok fazla bir denetimi yok. İstasyonların aslında yapılması gereken tank temizlikleri vesaire en azından kullanıcı memnuniyeti açısından veya kullanıcıyı korumak açısından devlet güvencesine alınması gerekir diye düşünüyorum. Yani bununla ilgili belli bir şartname oluşturulması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi birçok istasyon tank temizliği yaptırmaktan imtina ediyor. Neden? Çünkü o tankı tamamen boşaltmak zorunda, işte tank temizliği yapmak bir süreç ve bunların hepsi de bir maliyet. Doğal olarak da bayi bu süreçten de bu maliyetten de kaçınıyor. Şimdi büyük firmalarda bahsettiğim gibi bunlar zaten sözleşmeyle bayiye bir şekilde hani dayatıldığı için diyeyim, hani kaba tabirle. Bayi bu sözleşmeyi imzaladığı için o şartlara uymak zorunda ve o tank temizliğini yaptırmak zorunda. Peki bu performans farkı nasıl oluşuyor veya gerçekten böyle bir performans farkı var mı? Şimdi arkadaşlar öncelikle akaryakıt istasyonlarındaki tanklarda zaman içerisinde tortular oluşmaya başlıyor veya tankın durumuna göre tank su alabiliyor içerisinde. Ve bu sebepten dolayı da tankın içerisinde araç motorunu veya yakıtın performansını etkileyecek işte suydu, işte tortuydu, bu gibi etkenler oluşabiliyor. Tanka periyodik bir bakım yapıldığında, yani temizlik olarak bahsediyorum, genel olarak bu gibi sıkıntıların önüne geçilebiliyor. Bahsettiğim İşte adı sanı duyulmamış işte markaların veya ilk defa gördüğünüz markaların istasyonlardan yakıtı alma konusunda biraz ön yargıya düşüyoruz. Neden ön yargıya düşüyoruz? İşte yol üstünde gördüğümüzde genelde şehirler arası yollarda abi bu kaçakçı ya falan yorumu yapıyoruz. Yani çünkü genel algı o. Aslında öyle bir durum yok. Yani onlar da depolarındaki yakıtı Shell'den alıyorlar. İşte petrol ofisinden alıyorlar. Türkiye petrollerinden alıyorlar. Yani birçok firmadan alıyorlar. Dağıtıcılar arası ticaret izni olan firmalarla zaten anlaşma yapıyorlar bir şekilde. Yakıtı da onlardan alıyorlar. Farklı bir yakıt değil. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bu akaryakıt istasyonlarından alım yaparken dikkat etmeniz gereken unsurlar var. Şimdi şöyle düşünün. Demlikten çayı bardağa koydunuz. Üzerine suyu eklediğinizde o çayın tortusu bir şekilde o çayın içerisinde karışır ve bir 5 dakika çayı beklettikten sonra o tortu en dibe iner. Fark edersiniz. Bunu da aynı mantıkta düşünün. Şimdi sirkülasyonu az olan bir istasyondan akaryakıt alımı yaptığınızda tankın içerisindeki o akaryakıt emişini yapan boru tankın en dibine kadar gittiği için genel olarak o tortu dibe çöktüğünde veya o su dibe çöktüğünde sizin sirkülasyonu az olan bayiden alım yaptığınızda size ilk gelen yakıt tortu ve su karışımı olan bir yakıt olacak. Hani bazen karşılaşırsınız ya, istasyondan çıkarsınız 10 dakika sonra motor ışığı yakar. İşte bunun sebebi bu aslında. Yani akaryakıtın kötü olduğundan değil, o tanka bakım yapılmadığından dolayı. O tanka temizlik yapılmadığından dolayı, o tanktaki suyun çekilmediğinden dolayı. Şimdi bu tarz ucuz istasyonlardan, yani yakıtı ucuz satan istasyonlardan alım yapacaksanız ilk dikkat etmeniz gereken şey istasyonun yoğunluğu, yani sirkülasyonu. Bu adamlar gün içerisinde müşteri giriyor mu? Akaryakıt sürekli devir daim ediyor mu? Hani bunu bölgenizdeki istasyon olarak değerlendirebilirsiniz. Yol üzerinde giderken çok fark edebileceğinizi zannetmiyorum. Ancak tırlar vesaire giriyorsa istasyona siz de o istasyondan yakıt almayı tercih edebilirsiniz. Ama hani yakınınızda, yörenizde varsa böyle bir istasyon, yoğunluk durumuna bakabilirsiniz. Çünkü çok bekleyen akaryakıtta genelde o tortu dibe çöker veya yakıtın içerisinde su karışımı var ise su yakıttan daha ağır olduğu için dibe çökecektir. Doğal olarak da sizin ilk olarak pompadan çektiğiniz yakıt aslında su, tortu ve yakıt karışımı bir şey olacak ve bu da aracınızın performansını etkileyecektir. Şehir içi istasyonlarda genel olarak böyle bir durum oluşmaz.
Çünkü şehir içi istasyonlarda eğer ki yoğunluk var ise istasyonda sürekli o akaryakıt sirkülasyonu olduğu için doğal olarak da zaten tank sıfırlandığı zaman zaten tankın içerisinde ne su kalacak ne tortu kalacak. Aslında diğer kullanıcılarla 50-50 o tortuyu veya suyu bölüşmüş olacaksınız. Ama dinlenmiş bir akaryakıtta, yani tankın içerisinde uzun süre beklemiş bir akaryakıtta, uzun süreden kastım örnek veriyorum bir gün iki gün hareket olmadığında o yakıt dinlenir. Ve o suyla beraber o tortu da aşağı iner. Doğal olarak o tanktan size yakıt verildiğinde ilk olarak alacağınız akaryakıt genelde su karışımı olur. Doğal olarak bunlara dikkat edebilirsiniz. Onun dışında yakıtta bir farklılık yok arkadaşlar. Yani şunu diyebilirsiniz. Şimdi ben kurumsal firmadan yakıt aldığımda işte bu kurumsal firmanın çağrı merkezi var, kurumsal bir yapısı var. Herhangi bir sıkıntı yaşadığımda açarım, şikayetimi ederim ve aracımda bir arıza oluştuysa bunun bir şekilde onarımını yaptırırım. Evet, bu doğru bir düşünce. Buna ben de katılıyorum. Çünkü daha önce ismini duymadığımız markalar ile ilgili en büyük tereddütümüz bu. Muhatap bulabilecek miyiz karşımızda? Yani genel olarak firmalar bu konuların üzerine düşüyor veya istasyon yetkilileri bu konuların üzerine düşüyor. Ama tabii ki bu biraz da kullanıcının kendi güven hissiyatıyla alakalı bir durum. Kendime biraz daha güvenceye almak istiyorum ve ucuz da akaryakıt almak istiyorum diyorsanız en azından bu sirkülasyon konusunu değerlendirmenizi öneriyorum. Bu video için bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını yapmayı düşünüyorum. Yani bilgilendirici videolarda yapmayı düşünüyorum. Araç videolarına da devam edeceğim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, hoşça kalın.